Merhaba arkadaşlar, bugün karşınızda bir kutu açacağım ama kutu geliyor. Şimdi kutuyu açıyorum. Kutuyu alıyorum, açıyorum. Kapıdan gelecek. Aha. Arkadaşlar geldi kutu. Ama bana ne aldı? Sana almadım ki. Takipçilerim almadı. Açıyoruz arkadaşlar. Bilgisayardayım ha. Herkesten. Bu ne? Telefon mu? Telefon. Tamam. Bunu buraya koyuyorum. Çok güzel arkadaşlar. Takipçilerim bana bir şey göndermiş. Oha, sana ne göndermişler?
Evet.
Ver bir bak göstereyim. Ters tutuyorsun. Biliyorum.
Teşekkür ederim.
Al. Al işte böyle. Bakın bir de böyle bir şey var. Çok güzel. Bakın arkadaşlar tekrar. Çok güzel.
Siz göremiyorsunuz ama iyi.
Getiren kişi de burada. Getiren kişiye çok teşekkür ederim.
Şimdi oynayacağım ben artık.
Tamam mı abla? Hayır yapma. Tamam, balkonda yapacağım ben, tamam mı? Telefonu gösterebilirsin. Bu arada arkadaşlar bu. Çok güzeller arkadaşlar bu arada. Tabii. Ay, bunun içine direkt bakmam lazım. Yapboz. Bakın. Ama duvarda yapışan. Bu gönderen kişiye o kadar teşekkür ederim ki. Yani dayanamıyorum. Çok güzeller. Mi söyle bana küçük adam. Nerede?